Merhabalar arkadaşlar. Narlıdere sahil evlerindeyiz ve Mehtap Bağlan'la birlikteyiz. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim siz.
Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Hele buraları böyle gördükçe daha da iyi oldum. Çok mutlu oldum. Mehtap Hanım'ın o güzel elleri değmiş ve mekan gerçekten canlanmış.
Evet, gerçekten çok keyifli oldu ama burada senin hakkını da yemeyelim. Gerçekten başladığımız bu işletmeyi bize sunduğun günden itibaren her konuda desteği olmuştur. Yani bunlar için sana teşekkür bile az. Neden? En basiti sadece çocuklarımın okulu için bile bu kadar destek olmuş olman beni çok mutlu etti. Gerçekten teşekkür ederim. Bir aile gibi olduk. Hatta oğlumun sünnet düğününe kadar geldi kendisi.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki yollarımız kesişti.
Gerçekten.
Ben bir müşteri olarak görmüyorum artık Mehtap Hanım'ı.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir dost kazandım.
Aynen öyle.
Ve sahil evlerinin en gözde mekanı artık onların.
Evet.
Bir haftada kiraladık. 10 odalı butik otelimiz var ve muhteşem ve muhteşem bir restoranımız var. Burası harabeydi ama artık harika.
Çok sevindim senin de beğenmene.
Bayıldım. Çok beğendim.
Artık bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz. Onunla ilgili videoda hazırlıyoruz size. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.